Evet, estaizu billah. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddıkîne ve şuhedâi ve sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahul azîm. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri öyle ifade buyuruyorlar ki, kim Allah'a itaat eder, Allah'a mutlak anlamda itaat eder, sever, onun emir ve buyruklarını tutar ve Rasul ve Resulünün emirlerini, onun buyruklarını tutar, itaat ederse, işte onlar, bu itaat eden kimseler Allah'ın kendisine nimet verdikleriyle beraber olur buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani onlar öyle zümreye katılırlar ki minen nebiyyin, peygamberlerle beraber olurlar. Ve sıddıkîn, sıddıklarla beraber olurlar. Ve şühedâ, şehitlerle, Cenab-ı Hakk'ın yolunda canını feda etmiş insanların zümresinde olurlar. Ve salihin, Allah'ın razı olduğu ulemanın, sulahanın, evliyaullah'ın yanında olurlar. Ve hasune ulaike rafika, onlar ne kadar güzel dosttur buyuruyor Cenab-ı Hak. Niye? Çünkü bu nimet verdikleri insanlar Cenab-ı Hakk'ın dostu olmuş insanlardır. Allah'ın razı olduğu insanlardır. Şimdi düşündüğümüzde biz peygamberlik makamına ulaşamayız. Bu imkansız bir şey. Çünkü peygamberlik mevhibedir. Allah'ın lütfuyla olacak bir hadise. Yani insanın gayret edip belli amellerini yerine getirip ben de bu zümreye dahil olayım demesi olmaz. Çünkü onları Cenab-ı Hak seçmiştir. Ama öyle bir şey sunuyor ki Cenab-ı Hak bize, siz bunları yerine getirdiğinizde o peygamberlerle buluşacaksınız. Belki hayatınızda elde edemeyeceğiniz güzellikleri bu vesileyle size tattıracağım buyuruyor Cenab-ı Hak. Ney? Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz buyruluyor. Bu ayeti kerimenin inzalinde, sebeb-i nüzulünde öyle rivayetler geçer tefsirlerimizde. Hazreti Sevban radıyallahu anh ecmain, malumunuz Efendimiz'e aşkıyla, muhabbetiyle meşhur bir sahabe. İşinde gücündeyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok özlüyor, hasret duyuyor. Mescide geliyor, Efendimiz'i görünce rahatlıyor, sükunet buluyor. Tekrar çıkıyor, tekrar hasret kaplıyor, özlem kaplıyor, tekrar giriyor mescide. Bakıyor böyle olmuyor, hüzünleniyor, günler geçiyor, zayıflıyor, rengi soluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyorlar.
Sevban, bir şeyin mi var, bir rahatsızlığın mı var? Yok ya Resulallah. Bak zayıfladın, rengin gitti, senin bir hastalığın, sıkıntın var, söyle. Ya Resulallah, aklımı karıştıran bir mesele var, bir sıkıntım var. Buyur. Biz şimdi dünya alemindeyiz, imkan alemindeyiz. Sizi özlüyoruz, hasret kalıyoruz. Sizi görünce rahatlıyoruz, bu hasretimiz gidiyor, yani sükunete eriyor. Ama bir an olsun siz akşam evinize çıkıyorsunuz, biz de çıkıyoruz. Yine hasret basıyor, özlem basıyor. Gündüz görüşüyoruz, yine rahatlıyoruz. Ama şöyle ahireti düşündüğümüzde böyle bir imkan yok. Siz kaldı ki peygamberlerin hiçbiri sizin makamınıza erişemezken, onlar böyle bir makamdayken, böyle Cenab-ı Hakk'ın nimetleri içerisindeyken, özel insanlarken, onlar sizin makamınıza erişemeyen insanlar. Kaldı ki müminlere Cenab-ı Hak cenneti vaat ediyor. Umulur ki biz de o zümreden oluruz, tamam. Ama cennette sizi özleyince ne yapacağız diye Efendimiz'e bu soruyu soruyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak da buyuruyor ki kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse o peygamberlerle beraberdir buyuruyor. Böyle bir müjdeye de onların aşkı, muhabbeti vesile oluyor muhteremler. İşte o yüzden belki edinemeyeceğimiz böyle güzellikleri Cenab-ı Hak böyle sırlara, güzelliklere serpiştirmiş elhamdülillah. Şimdi bu ayeti celilenin açıklığını, tezahürünü yaşadığımız alemde çok net görebiliyoruz. Şöyle bir bakalım. Dünya hayatında huzurlu olmak için, huzur elde etmek için nelerde uğraşıyoruz? Eğer Allah ve Resulünün çizgisinde gidersek bunları inşallah elde ederiz. Yani Allah'ın ve Resulünün emrine itaat edenlere bakın, hep dünyada huzurlu olmuşlar, hep mutlu olmuşlar. Sıkıntı, kederleri bu manada olmamış. Ama isyan üzere olanlara bakın, Cenab-ı Hakk'ın emrini tutmayan, onun Rasullerine baş kaldıran insanların sonucu her zaman hüsran olmuş. Dünyadayken de rahat edememişler, geçim sıkıntısıyla uğraşmışlar, rızıklarından endişe etmişler, dünya hayatı onları sıkmış, daraltmış, bunaltmış. Bunun neticesi dünyada hüsranla geçip gitmişler. Hazreti Kur'an bunları bize çokça nakleder. Mesela Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavmi, Semud kavmi, Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi, Hazreti Nuh, Hazreti Lut Aleyhisselatu Vesselam efendilerimizin kavimleri. Kur'an bize bunları nazara veriyor. Niye? Bir hikaye, Allah muhafaza buyursun, tarihselcilik anlamında değil. Ya bakalım o zaman da böyle insanlar yaşamış, e, ölmüşler, isyan etmişler, iyi toprakları bol olsun. Bu yüzden değil.
Çünkü aynı süreçten kıyamete kadar ümmeti Muhammed de sorumlu. Yani bizim peygamberimiz, onun hükümleri kıyamete kadar hükmü süren hükümlerdir bu manada. Şimdi bakalım biz de o kavimler gibi mi amel edeceğiz? Yoksa yine Kur'an'da sahabenin övüldüğü ayetlerdeki gibi mi hareket edeceğiz? Onlar ne dedi? Semi'na ve ata'na dedi. Cenab-ı Hakk'ın bir kavli, bir emri şerifi geldiğinde, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir, bir şeyi emrettiğinde onları bütün her şeyle yöneldiler. Ayrım gözetmeksizin. Neden? Bunu peygamber emretti. Bitti. Konu bu kadar. Ama diğer kavimlerde böyle bir şey olmadı. Nasıl? Tarihe bakalım Allah'a isyan eden kavimlere. Öyle bir hale düşüyorlar ki Cenab-ı Hakk'a ibadet etmemekte, itaatsizlikte, isyanda dünyaya dalıyorlar. Cenab-ı Hak öyle kavimlere haber veriyor. Taşları böyle dağları deliyorlar, açıyorlar. Oralardan oyarak ev yapıyorlar kendilerine. Saraylar inşa ediyorlar. Mücevheratla donatıyorlar o taşlı yerleri, evleri. Öyle artık ileri gidiyorlar ki o oyuklardan kendilerine put yapıp ona secde ediyorlar. Bu hale geliyorlar. Öyle vicdansız bir hale geliyorlar ki o dağın tepesinden insanları öldürüyorlar. İnip onların cesedine bakıp kahkaha atıyorlar. Böyle bir vicdansız kavim. Bakın bu hale gelmiş insanlar itaatsizliğin neticelerinde. Peygamberleri kendilerini uyardıklarında Allah'tan korkun, bunlardan uzak durun, tevbe edin, Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine dönün dendiğinde قَالُوا سَوَاءٌ عَلَيْنَا اَوَعَظْتَ اَمْ لَمْ تَكُنْ مِنَ الْوَاعِذ۪ينَ. Dediler ki sen bize nasihat etsen de etmesen de fark etmez dediler. Allah muhafaza buyursun. Yani ha sen bizi uyardın ha uyarmadın. Yani bizim için bir fark yok. Bu isyan eden kavim. Neticesi Cenab-ı Hak kimine rüzgar gönderdi onları helak etti. Kimisine yıldırım gönderdi Cenab-ı Hak onları helak etti. Yeryüzünde hiçbir kalıntılarını bırakmadı. Bunun gibi ifadelerle Cenab-ı Hak peygamberine itaat eden kavimlerin ve isyan eden kavimlerin örneğini bize nazara veriyor. Yani bakın siz de bunlar gibi olmayın sakın. Dikkat edin. Siz Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselamın ashabı gibi olun. Onlar nasıl geçiyor Kur'an'da? Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Böyle bir hüküm var onlar için. İşte o kullarımın arasına girin, cennetime girin. Bu ifadelerin muhatabı. Biz yarın kimlerle olacağız? İşte bu ayetin sebebi nüzulünde olduğu gibi kendilerinin peygamberlerle dünyada ve ahirette beraberliği müjdelenmiş insanlar. Eğer itaat edersek Cenab-ı Hak bunları bize lütfeder.
Yine tefsir kitaplarımız bu ayeti celilenin manasında şu ifadeleri naklederler. Ulemamızdan bir zat bir gün gece rüyasında bakıyor ki mahşer yeri kimisi cennete, kimisi cehenneme doğru gidiyor. O ortamda cennet ehlini gördüğünde soruyor. Diyor ki ya siz böyle nimetler içerisindesiniz, nimetlere gark olmuşsunuz, Cenab-ı Hakk'ı razı etmişsiniz belli. Cenab-ı Hak hoşnut bu halinizden. Bunun sebebi nedir? Sizi buraya getiren ne oldu? Diyorlar ki biz Allah'a itaat ettik, şeytana muhalefet ettik. Onun emirlerine, vesveselerine karşı geldik. Yap dediklerini şeytanın yapmadık yani. Neyse o zat gidiyor cehennem ehlini görüyor. Azap içinde halleri çok kötü, perişan, hüsrana uğramışlar. Onlara da soruyor. O hale düşmemek için ibret alıyor. Soruyor ki siz ne yaptınız da buraya geldiniz? Cenab-ı Hakk'ın böyle gazabını celbettiniz. Onu böyle sinirlendirdiniz tabiri caizse. Niye buradasınız? Onlar da diyorlar ki biz şeytana itaat ettik. Allah'a itaatten geri durduk. Ona isyan ettik. O yüzden buradayız. Allah muhafaza buyursun. Şimdi bizim isyanlarımız belki diğer kavimler gibi zahiren olmaz. Efendimizin duasına sığınarak söylüyorum bunu. Artık ben sizin putlar yapıp bunlara tapmanızdan korkmuyorum buyuruyor. Yani kimse gidip de ümmeti Muhammed'den bu duanın vesilesi hürmetine kimse gidip açıkça böyle bir şeye tapmaz. Ama öyle isyanlarımız olabiliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın emri karşısında menfaatimizi tercih etmemiz bu manada altta yatan bir isyandır muhteremler. Cenab-ı Hakk'ın rızası yoksa orada isyan vardır. Yani iki kere iki nasıl dörtse, bu kainatta değişmez bir kuralsa bu da bununla eşdeğerdir. Ya rıza vardır ya isyan vardır. Yaptığın iş güzelse Cenab-ı Hak ondan razıdır. Değilse orada bir isyan söz konusudur. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı bir iş üzeresin. Mesela Cenab-ı Hak bize namazı emrediyor. Her şeyiyle Efendimizin haline bakarak namaz kılmamız gerekiyor. Onun sünnetlerine tam bir mutabaatla yapışmamız gerekiyor. Ama öyle oluyor ki işimize geldiğimizde o sünnetleri terk ediyoruz. Sadece farzıyla yapıyoruz. İbadet ettik. Ama o ibadetin altında isyan var. Allah muhafaza. Nasıl bir ibadet oldu? Dedik ya biz direkt taşa puta tapmayız. Ama öyle isyanlarımız oluyor ki belki o kıldığımız dördün karşılığında bize sekiz günah getiren bir halle karşılaşıyoruz. Anlayalım diye bu hesapları söylüyorum.
Biz orada Cenab-ı Hakk'ın bana ve Resulüme itaat edin buyurduğu bir ayette Resulünü saf dışı bırakarak Ya Rabbi biz sana geldik diye şirinlik yapmaya çalışıyoruz. Bu olmaz. İşte bizim isyanlarımız biraz bu taraflarda oluyor. Kırptığımız yerlerden, Cenab-ı Hakk'a eksik yaptığımız yerlerde yatıyor bu bizim isyanlarımız. O yüzden biz de bu taraflara daha dikkat edelim inşallah. Dedik ya, bu itaatin neticesi, Allah'a itaat ve Resulüne itaatin neticesinde muhteremler, insanın hali değişir, kavli değişir, ahvali değişir, akvali değişir, nazarı değişir. İnsanı Cenab-ı Hak baştan aşağı güzelleştirir. Yani onu kendi istediği bir hale getirir. Bakın sahabe efendilerimize, Hazreti Peygamber'den aleyhissalatu vesselam önceki halleriyle Efendimiz aleyhissalatu vesselam'a itaat ettikleri, canı gönülden her dediğini baş göz üstüne yaptıkları halde neler ortaya çıkmış. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz. Herkesin malumu cahiliye döneminde de güçlü kuvvetli bir insan kendisi. İnsanların gördüğünde yolunu değiştirdiği, şeytanın hani Ömer Efendimiz anlatırken diyor ya, ya Resulallah ben onu gördüğümde yolumu değiştiririm. Böyle bir insan kendisi. Cahiliye döneminde de bu gücü var. Böyle bir zat cahiliye döneminde ruhaniyetlerinden binlerce kez özür dileriz. Diri diri toprağa, diri diri kızlarını toprağa gömen birisi. Hazreti Peygamberi zahiren öldürmek için aday olan birisi. Bu şekliyle Hazreti Peygamber'in huzuruna gidiyor. Kılıcını çekiyor, öldürmek için oraya giriyor. Tabi ashab efendilerimiz tedirgin oluyor, biraz kenara çekiliyorlar. Hazreti Hamza Efendimizin kılı kıpırdamıyor, orada duruyor. Tabi karşı karşıyalar, Efendimiz buyuruyor ki çekil, onun bir nasibi var. Efendimizin huzuruna geldiğinde, Risaletin eli onun omzuna değdiğinde düşüp bayılıyor Hazreti Ömer Efendimiz. Daha iman etmemiş halde. Efendimiz'i öldürmek için geldi. Böyle bir hiddetle, şiddetle, öfkeyle geldi. Ama o nazarın, o elin neticesi, tesiri düşüp bayılıyor. Kalkıyor, iman ediyor Efendimiz'e. Kabul ediyor. Şimdi böyle bir İslam'dan önceki hali. İslam'dan sonraki hali öyle bir hal alıyor ki o katı kalbinde düşünün, siz bir peygamberi öldürmeye gidiyorsunuz. Böyle bir halden ağlayan bir devenin gözyaşını silen bir Ömer Efendimiz'e dönüşüyor. Öyle ki kendisi hilafeti zamanında emirel müminin diyoruz. Müminlerin emiri, halife olmuş. Benden sonra peygamber olsa Ömer olurdu buyurulan bir zat haline geliyor. Halife olduğunda o toplumu teftiş ediyor, dolaşıyor, bakıyor, bir deve görüyor. Ama çok cılız, zayıf, böyle hiç hali kalmamış. Bakıyor ki devenin gözlerinden yaşlar akıyor. Hemen gidiyor o deveyi böyle teselli edercesine seviyor, gözyaşlarını siliyor. Devenin sahibini buluyor, ikaz ediyor.
Buyuruyorlar ki bu senin deven olabilir. Bunu kullanabilirsin. Cenab-ı Hak sana bu hakkı vermiş. Ama buna fazla yük yükleme. Bu deveye zulmetme. Bu da Allah'ın kuludur buyuruyor. Yarın Cenab-ı Hak bu kulunun hesabını senden sorar diyerek ikaz eden bir Ömer Efendimiz oluyor. Elhamdülillah. Öyle bir kalbe sahip oluyor ki Ömer Efendimiz, Hazreti Peygamber'e itaati, Cenab-ı Hakk'a itaati, sevgisi neticesinde öyle bir kalp sahibi oluyor ki muvafakatı Ömer diyoruz mesela. Daha ayeti celile inmemiş lafzen. Ama Ömer Efendimiz o manaya gelen sözleri söylüyor. Bakın öyle bir kalp. Mesela tesettürle alakalı ayeti kerime. Annelerimiz böyle ümmeti Muhammed'den gelen insanlara cevap veriyorlar, soru soruyorlar. Onlara anlayacağı şekliyle anlatıyorlar usulüne göre bir ortamda. Ama Hazreti Ömer Efendimiz bu halden rahatsız oluyor. Buyuruyorlar ki ya Resulallah, keşke annelerimiz böyle bir perdenin arkasından konuşsalar, ümmete daha faydalı olur sanki diyor. Cenab-ı Hak hicap ayetini indiriyor. Buyuruyor ki ey Resulüm, ey Habibim, eşlerine söyle insanlarla konuşurken aralarına bir perde çeksin buyuruyor. Yine içkiyle alakalı Ömer Efendimiz rahatsız oluyor bu halden, insanların bu halinden. O zaman içki helal, daha haram kılınmamış. Sahabe efendilerimiz normal helal bir içecek diye içiyorlar o zamanın şartlarında. Ömer Efendimiz rahatsız oluyor. Buyuruyorlar ki Ya Rabbi içkinin hükmünü bize açıkla. Yani insanlar bundan helak olacak. Bunda bir hikmet var. Cenab-ı Hak içkiyi haram kılan ayetleri teker teker indiriyor. Ömer Efendimizin kalbine doğan mana sonrasıyla ayeti celile ile destekleniyor. Yine münafıkların namazı hususunda Ömer Efendimizin içine sinmiyor. Ubey bin Kâb, Abdullah Ubey bin Kâb olsa gerek. Münafıklardan böyle ölenler var. Efendimiz namazını kılacak. Hani zahiren iman alametlerini gösteren insanlar, münafıklar, ama kalbinde öyle bir husus yok. İkili hareket ediyorlar yani. Ömer Efendimiz buyuruyor ki ya Resulallah kılmayalım bunların namazını. Biz tanıyoruz yani, belki zahiren öyle ama biliyoruz bunlar münafık yani. Cenab-ı Hak hemen ayeti kerime indiriyor. Buyuruyor ki onların kabirlerine gitme. Münafıkların namazını kılma. Sen onlara yetmiş kere istiğfar etsen de Cenab-ı Hak onları affetmeyecek buyuruyor. Bakın öyle bir kalbe sahip oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın daha indirmeden ayetine vakıf olan bir kalbe sahip oluyor. Nasıl? Allah'a ve Resulüne mutlak itaatin neticesinde olan bir hadise bu muhteremler. Dedik ya olmazsa Allah muhafaza buyursun, Hüsran içinde, sefalet içinde yaşayan insanlar haline geliyoruz. Nasıl bir itaat? Her şeyiyle mutlak bir itaat muhteremler. Yani ötesini berisini eğmeden, belki zahiren zarar edebileceğimiz bir halde olsa biz Allah ve Resulüne tabi olmak zorundayız. Kelime-i şehadeti getirdiysek, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediysek, biz artık Hazreti Peygamber'in hayat sınırlarının dışına taşamayız. Böyle bir hakkımız yok. O yüzden Cenab-ı Hak buyuruyor ki siz itaatle sorumlusunuz. Zaten yapmanız gerekenler bu. Ben de bu güzellikler karşısında size kendimi veriyorum. Yakınlığımı veriyorum. İşte peygamberlerle bir olma özelliğini veriyorum. Onlarla haşredileceksiniz. Onların zümresine katılacaksınız. Evliyaullah'la beraber haşredilme şerefini size veriyorum buyuruyor. Asıl yakınlık mükafat olandır muhteremler. Yani Kur'an-ı Kerim'e bakın. Firavun sihirbazlarına ödül olarak diyor ki size yakınlığımı vereceğim. Niye? Çünkü yukarıda olana yakın olmak en büyük ödüldür muhteremler. İnsanda bu vardır yani ödül üç beş parça vererek değil. İnsanın kendisine yakınlaştırması ödüllerin en büyüğüdür. Cenab-ı Hak da buyuruyor ki sizin ödülünüz ne? Peygamberlerle beraber olmak, salihlerle beraber olmak, şehitlerle beraber olmak, sıddıklarla beraber olmak. Nasıl? Bu itaati yaparsanız, her şeyiyle Hazreti Peygamber'e yapışırsanız, onun sünnetine yapışırsanız Allah'ın izniyle siz de bu zümrelere dahil olursunuz. O yüzden her alanda bu ayeti celile kulağımızda çınlamalı muhteremler. yirmi dört saat Allah'a ve Resulüne itaat. Bu emir gönlümüzde yankılanmalı. Cevabı dilimizde olmalı. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Bir gün İmam Malik Hazretleri, Maliki mezhebinin kurucusu kendisi malumunuz, çok ulvi bir zat. Yani bir mezhep imamı. Buyuruyor ki şu mekruh, ona uyan insanlar onu mekruh kabul ediyor. Buyuruyor ki namazı şöyle kılacaksınız, insanlar onu öyle kılıyor. Böyle bir zat, sözü geçerli. Maliki mezhebinde ikindi, vakt, ikindi namazından sonra başka namazlar kılınmaz, uygun değildir. Bu İmam Malik'in ifadesi. Kendi mezhebine göre hükmü böyle vermişler. Tabi ayeti, ayeti kerimelerden ve sünnetten süzülen hükümlerin neticesinde bu karara hükmediyorlar. Neyse bir gün kendisi camiye geliyor. Bakıyor ki bir çocuk var, kendisine diyor ki ey imam namazlarını kıl, namazını kıl. Yani namazını eda et şimdi. İmam da namazını kılmış gelmiş camiye. İmam Malik Hazretleri namazını evde kılmış ama kalkıp hemen orada bir namaz kılıyor.
Bakıyor insanlar şaşırıyor. Kendisine tabi olanlar da orada. Diyorlar ki ey imam sen bize dedin baş göz üstüne. Hani bu saatten sonra namaz kılmak uygun değildir, böyle yapmayın dedin. E şimdi sen farklı bir şekilde hareket ettin. Bunda bir hikmet var. Biz hangisine uyacağız? O söz de senin, bu fiil de senin. Biz sana tabiiz. Ne, nasıl yapalım? Sen niye böyle hareket ettin? Buyuruyor ki ben korktum. Ayeti celilede Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlara rükû edin dendiğinde onlar rükû etmez. Cenab-ı Hakk'ın azap ettiği bir topluluktan bahsederken, kötülüklerinden bahsederken onların sıfatını bize sunuyor Cenab-ı Hak. Ve izâ qîle lehum irke'û lâ yerke'ûn. Onlara rükû et, namaz kıl dendiğinde kılmazlar. Korktum ki Cenab-ı Hak bu çocuğun ağzından bana hitap ediyor. Sen de namazını kıl diyor. Ben kılmam, Allah'a isyan ederim. Bu zümreye dahil olurum. Bundan korktum. Dedik ya yirmi dört saat her an açık olması lazım. Kulağımızın, gönlümüzün, zihnimizin Cenab-ı Hakk'a itaat hususunda. Cenab-ı Hak bizi büyüklerimizden, peygamberlerimizden, ulemamızdan, sulahamızdan ayırmasın. Onların yolunda gayret edebilen insanlardan eylesin. Bizleri af ve mağfiret ettiği o zümrelere ilhak eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin.